Osmanlı İmparatorluğu, uzun tarihi boyunca birçok iç ve dış düşmanla karşılaştı. Bu düşmanların bazıları amaçlarına ulaşamazken, bazıları tarihe geçen önemli başarılar elde etti. Bunlar arasında en dikkat çekici isimlerden biri, İngiliz casus Gertrude Margaret Bell'dir. Bell, Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasında büyük bir rol oynayarak tarih sayfalarına adını kazıdı. Şimdi, Orta Doğu'nun sınırlarını adeta eliyle çizen bu ünlü İngiliz casusun hayatına daha yakından bakalım. Gertrude Margaret Bell, 1868 yılının sıcak bir Temmuz gecesinde İngiltere'nin Durham kentinde, ayrıcalıklı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Sir Hugh Bell, demir sanayisinden zengin olmuş önemli bir aileye mensuptu. Ailesinin zenginliği, Bell'in ilerleyen yıllarda Anadolu ve Irak'ta yapacağı birçok arkeolojik çalışmayı finanse etmesini sağlayacaktı. Ancak Bell'in hayatı, henüz 3 yaşındayken annesini kaybetmesiyle tümden değişti. Babası, birkaç yıl sonra oyun yazarı Florence Olive ile evlendi ve Bell'in 3 üvey kardeşi oldu. Gertrude Bell, dadılar ve eğitmenler nezaretinde İngiliz geleneklerine göre sıkı bir eğitim aldı. Londra'daki çeşitli okullarda ilk ve orta öğretimini tamamladı. O dönemde kadınların üniversiteye gitmesi alışılmış bir durum değildi. Ancak Bell'in azmi ve kararlılığı ailesini ikna etti. 1886 yılında, tarihinde ilk defa kadın öğrencileri kabul eden Oxford Üniversitesi'ne tarih okumak için kaydoldu. Hocaların katı tutumuna rağmen, Bell bölümünü onur derecesiyle tamamlamayı başardı ve okuldan birincilikle mezun olan ilk kadın olarak tarihe geçti. Mezuniyetinden sonra Bell, kendisini seyahatlere adadı. Önce Avrupa'yı, ardından Orta Doğu'yu gezdi. 1892 ve 1903 yılları arasında iki kez dünya turuna çıktı. Kudüs ziyareti, onun Arap dünyasına büyük bir ilgi duymasına neden oldu. Fransızca, Almanca, Arapça, Farsça, Türkçe, Çince ve Japonca gibi diller öğrendi. Yazdığı anılar ve seyahat kitapları kısa sürede popülerlik kazandı ve ona Irak'ın taçsız kraliçesi lakabını kazandırdı. Bell, 1907 yılında arkadaşı arkeolog William Ramsay ile birlikte Anadolu'ya geldi ve önemli arkeolojik kazılar gerçekleştirdi. Bu kazılar, ona bilimsel çevrelerde büyük bir ün kazandırdı. 1909'da Mezopotamya'ya yaptığı gezi sırasında Karkamış'ta önemli keşiflerde bulundu ve burada süreli kazılar yaptı. Bell'in arkeolojik çalışmaları, istihbarat yeteneklerini de geliştirmesine yardımcı oldu.
Arap dünyasındaki gözlemlerini İngiliz yetkililerle paylaşarak değerli bir istihbaratçı haline geldi. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz hükümeti Bell'in Arap dünyasındaki nüfuzundan faydalanmak istedi. 1915'te Osmanlı'ya karşı Arap isyanlarını başlatmak üzere Kahire'ye gönderildi. Burada ünlü İngiliz ajan Lawrence ile birlikte çalışmaya başladı. Lawrence'ın akıl hocası ve işbirlikçisi olarak isyanın her detayını planladı. 1919 Paris Barış Konferansı'na delege olarak katıldı ve İran sınırlarını belirledi. Gertrude Bell'in hayatı boyunca hiç evlenmemiş ve sadece bir kez nişanlanmıştı. Sevdiği adamı Çanakkale Savaşı sırasında kaybetmesi, onda derin bir iz bıraktı ve Osmanlı Devleti'ne karşı intikam duyguları beslemesine neden oldu. 1926 yılında, henüz gizemi çözülemeyen bir şekilde, yatağında ölü bulundu. Kimilerine göre intihar etmişti, kimilerine göre ise öldürülmüştü. Öldüğünde, İran siyasetinde önemli bir konumdaydı. Cenazesine Irak kralı başta olmak üzere binlerce insan katıldı. Gertrude Bell, Orta Doğu'nun siyasi haritasını şekillendiren önemli bir figür olarak tarihe geçti. Yazdığı kitaplar, yaptığı arkeolojik keşifler ve istihbarat faaliyetleri, bölgenin tarihini ve siyasetini derinden etkiledi. Gertrude Bell, Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasında ve Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesinde oynadığı rol ile tarihe adını kazıdı. Hem bir arkeolog hem de bir casus olarak, yaptığı çalışmalar ve bıraktığı miras, bugün hala konuşulmaya devam ediyor.